Hadi gel. Resmen sesimiz kısıldı. <coughs> Ha, tamam düzeldi. Benimki de düzeldi. Sana şöyle bir şey diyeceğim. Dedin ki kuzenin cuma günü gelecekmiş. Şu anda cumartesi. Çok da kalmışız aslında kampta. Geri mi dönsek? Hayır hayır. Bir ay boyunca burada kalacağız demiştik. Bence çok eğlenceli olacak. Ha, ha, ha. Aa, burnum, ıy, burnum aktı. Aa, iğrenç, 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 iğrenç. İğrenç demin keser misin? Tamam. Geldim. Neyi sildin? Yaprak. İğrençsin. Ay ıslak. Bu ne ya? Biz o kadar yolu boşuna mı gittik? Hii. Oh, yuh. İnanamıyorum. Ne yapacağız? Sanırım boşuna gittik. Evet. O kuzenimi beklemekten başka çaremiz yok. Merhaba kuziş. Amanın. Ay. Ya sen küçülmüşsün. Hayır küçülmedim. Ben onun kardeşiyim. Neden kardeşini gönderdi? Tabii ki de beni gönderdi. Ha bu arada benim adım Okto. Ee, yok Okto muydu? Evet Okto. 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 Yo ablamın adı Okto. Ha şey benim adım Yipsi. Ee, şey ben şöyle bir şey diyebilirim ki ablam hastalandığı için siz üzülmeyin diye beni yolladı. Bu yüzden korkmanıza gerek yok. Anladım anladım. Ben de anladım da sen neden ahtapotsun acaba? Ee, bilmiyorum. Doğuştandır. Evet ben sana demiştim ya Piggy bu şey olacak diye. Ahtapot meşe olacak diye. Demiştin doğru. Ee, şey nerede yüzelim mi? Yani mayalarımızı almamız lazım. Bana maya gerekmez. Ben bir ahtapotum. Tam biz mayalarımızı alıp gelelim. Hadi peki.
Bekle bekle. Hii, burada yiyecek yok. Yiyecek mi yok? Beni bekleyin. Burada yiyecek yok. Yiyeceği getirmemiş miydik? Aa, unuttum. Ben onu e, nehre giderken nehre, ne, nehirde e, nehre giderken nehirin kıyısına bırakmıştım. Üf. Neyse e, mayayı almaya gittiğimizde oradan alırız. Haydi koş koş koş. Mayalarımızı aldığımıza göre tek yemeğe hazırız. Evet. Okto. Ne oktosu ya? Lipsi hadi gel. Geldim. Hadi ben ilk önce gideceğim. Ay yardım edin. Hii, Okto. Ne oktosu ya? Lipsi. Lipsi. Lena. Lena. Ay. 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 Ay çok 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 zordu. Bizim yapabildiğimiz bir şey yok. Her yeri ıslattım. Asıl ben ıslatıyorum. Tamam. Ay ben nezle oluyorum sanırım, ablamdan kaptım. Neyse hadi birazcık daha girelim. Görmedin mi? Yüzemiyoruz işte. O zaman havuza gideriz. Çok iyi fikir kuziş. Bence de güzel fikir. Çünkü benim fikrim. Tabii ki de güzel olacak. Çünkü ben benim fikrim yani ben de söylediğim için benim güzel fikrim oluyor. Neyde yüzmeye çalışacağım. Ay hadi oldu. Ay, ay, ay.
Aa, bu da çok zordu. Ay nehir yeme beni. Seni nasıl yiyecek ya? Her yerimizi ıslatacaksın yine. Ya görmüyor musunuz? Deniz beni yiyecek. Sen ahtapot değil miydin? Evet. Ama yani deniz beni yiyecek. Yiyecek. Acaba nasıl yiyecek? Beni tabii ki de böyle sürükleyerek yiyecek. Aman Allah'ım, biz nasıl bir kişiyle kuzu şiş, kuzu şiş, kuzi, kuzi mi? Ben kuzu muyum? Şiş miyim ben? Şiş kebap mıyım? Ha? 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 Aman üstüme üstüme gelme ya. Ha? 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 Aman tamam durdum ya. Ay sonunda. Çocuklar bizi üstümüze doğru mu geliyor? Ya peki. Bakayım. Ya. Ya eve mi gitsek? Hmm, ya biraz sonra gideriz herhalde. Ay. Ha, bu arada bir dakika, annemden izin alıp gelmem lazım. Ee, şey sizin evde kalabilir miyim diye. Evet kal. Kuziş bizde kalsın. Kuziş bizde kalsın. Kalsın. Yo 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 kalsın. Yo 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 yo. Ay yeter. Tamam ya. Ee, komik bir şekilde konuşayım mı? Hadi sen şöyle. Lay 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 lay. L P S Spor. Tamam diyorum. Lay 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 lay. L P S Spor. Lay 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 lay. L P S Spor. Ama tete artık yendi. Gerçekten mi? Buna mı komik diyorsunuz? Hayır tabii ki de. Komik diyoruz biz buna. Hiç eğlenceli değildi. Daha çok bir sıkıcı müzik gibiydi. Birazcık saygılı konuşsana sen. Ne yapabilirim? Burada benim işim bu. Sekiz kolla. Her şeyi yapabilirim. Sen bir miniş misin? Evet.
E o zaman. Evet. Ya bir cevap verir misin kardeşim ya? Sen bizimle kafa mı tutuyorsun? Yo. Tutmuyorum. Bir dakika be, ben bir annem, anneme sorup geleyim. Ay ben her yeri ıslatıyorum. Gitti, ortalığı bir sessizlik bastı. Aynen, duymasın bizi yalnız. Aslında iyi birine benziyor. Aynen. Ay o hadi gelsin artık ama hadi. Annem. Evet, evet, evet. Gerçi ben evet demeyeyim ya. Bizim evde kalmayacak. E sen de annen, annenden izin al, bizim evde kal. Gerçi olur, evet. Evet. Evet mi, hayır mı? E, evet. Ne demek bu? Ya dedi ki istiyorsan kal, istiyorsan kalma. Eşittir kal. Gerçekten mi? Ama iyi ki bizde kalmak için izin almışsın. Sarıldık. Hadi Piggy, sen de izin al, biz seninle de sarılalım. Tamam. Çok bekledik. Gel. Ha evet. Yani. Hayır, hayır, e, istiyorsan gel, istiyorsan gelme mi dedi. Evet. Yani bu evet demek oluyor aklımız say Lips'in sayesinde öğrenmiş olduk. Evet, benim sayemde öğrendiniz. Ve hadi onunla kucaklaş. Tamam. Annesini özleyen var mı? Ben. Ben değil. Çünkü sen daha yeni geldin. Aslında ben özlemedim çünkü daha demin gördüm. Ben özledim ama. Tabii sen çok gitmediğin için. Ama ilk kalışımızda çok gittin. Yemek aldırdık, kase aldırdık. <gasps> Onların hepsinin parası gitti, gitti. <laughs> Sen neden ağlıyorsun acaba? Burada benim ağlamam gerekmiyor mu? Neden ki? Çünkü benim malzemem. Onlar benim malım. Ya doğru ya. Şimdi neye ağlıyorsun? Senin malın diye. Ayağa kalkar mısın peki? Tamam. Ve ağlamayı bırak. Tamam. Ve böyle konuş. Tamam. Kafamı ağrıttı.
Şimdi çadırda ben yatamam. Yok yatarım ya. Yatarım şöyle. Yatarım yani. Ama ben daha çok böyle yatmayı sevdiğim için ben dışarıda yatacağım. Siz ikiniz çadırda yatın, olur mu? Bana uyar, bana da. Öğle uykusu vakti geldi zaten. İyi oldu konuyu açık belirlediği için. Tamam. Ben şurada uyuyayım. Şöyle. Hmm. Yok şöyle uyumak daha rahat olacak. Şöyle çevireyim. Çevirmeye gerek yoktu aslında ama. Şöyle yapalım o zaman. Ben şöyle seviyorum. Vay canına, tersten dünyayı yaşıyor. Aynen. Hadi neyse biz de çadıra girelim de bari. Çadır yıkılacak. Heh, tamam. Ay ay ay. Ay üf ya. Annemi göremeyince ben kabus görürüm hep ama. Aman neyse en azından kuzişlerle kalıyorum. Kuzişler uyanın kuzişler. Ay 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 ay. Çıldırdım. Evet. Canavar gibi kükrediniz resmen. Bu nasıl bir esneme ya? Ay çok utandım ben şimdi. Ben hiç utanmadım. Çünkü çok komikti. Ha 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 ha. Neden gülmedin şimdi? Çok kötü güldüm ve hiç de gülünecek bir şey değildi. Aynen öyle. Aslında birazcık da olsa gülünebilir. Ee, evet, evet, evet. Birazcık da olsa gülünebilir. Ben bilemedim. Hadi neyse ben şey annemin yanına gidiyorum. Hava kararmaya başladı. Biz yatalım birden. Tam birden gece olur burası. Ver ben de yatayım. Tekrar aynı pozisyonda. Gece, gece. Neden gece olacak?
Aa, gece olmuş bile. Kalkın kalkın, gece olmuş. Gece olmuş mu? Evet olmuş. Ay benim eve gitmem lazım. Ya sizinle kalacaktım değil mi? Aman neyse. Ya bir gelin de şey şu çantayı alıp da gelin. Ben çok acıktım. Tamam hadi. Gel hadi. Geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu arada ben bu minişimi çok beğendiğim için kanal minisi yapmaya karar verdim. Ama diğer... Aa, aslında bu kanal minisi değil. Özür dilerim arkadaşlar. Ama çok sevdiğimi söyleyebilirim. Çünkü daha dün geldi. Ve çok affedersiniz cumartesi günü geldiği için. Ya daha çok dün akşam geldi. Dün ben anneannemlerde kalıyordum. Çünkü annemler iş, annemler işe gittiği için beni anneannemlere bırakmak zorunda kalıyorlar. Bu yüzden video çekemedim. Cuma günü de akşam geldiği için, annem de beni akşam almaya geldiği için e, çekemedim. Çünkü karanlık oluyordu akşam, dedi babam. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kestik. Oh be. Bari dördüncü bölümde bu kadar bu kadar uzun olmasın.